Merhaba sevgili öğrenciler. Katı basıncı konusunu bir önceki videoda izlemiştik. İzlemediyseniz yukarıdaki linke tıklayarak katı basıncı konu anlatımını izleyebilirsiniz. Soruları çözerken üç şeye dikkat edeceğiz. bir. Katı basıncı yüzeye uygulanan kuvvetle doğru orantılı. iki. Temas eden yüzey alanıyla ters orantılı. üç. Katılar kuvveti iletir, basıncı iletmezler. Şimdi gelin isterseniz önce basit örneklerle başlayalım. Hemen ardından biraz daha karmaşık soruları nasıl çözeceğini birlikte görelim. Evet, ilk örneğimiz üç tane şeklimiz var. Özdeş küplerden oluşturulan sistemlerin basınçlarını sıralayınız diyor bize. İki yöntemle çözebiliriz soruyu. Birinci yöntemimiz yorumlayarak bakalım. Özdeş küpler olduğuna göre her birinin ağırlığı aynı ve temas ettiği yüzeylerde aynı olması gerekiyor. Burada bir cismimiz var. Burada ise iki cismimiz var. İki tane kullanıldığına göre ağırlık iki katına çıkmış demektir. Ağırlıkla da basınç doğru orantılı olduğuna göre basınç iki katına çıkmıştır diyebiliriz. Ama bir de temas eden yüzey alanına bakmamız lazım. Temas eden yüzey alanı burada bir birimken burada ise iki birim olmuş. Temas eden yüzey alanı iki katına çıkmış. Temas eden yüzey alanıyla da ters orantılı olduğuna göre iki katına çıktığına göre basınç da yarıya düşmesi gerekir. Yani ağırlıktan dolayı iki katına, yüzey alanından dolayı yarıya düşmüş oluyor. Bu durumda basınç değişmiyor aslında. Buradakiyle aynı oluyor. Aynı durum burada da geçerli. Ağırlık üç katına çıkmış, basınç üç katına çıkması gerekir. Temas eden yüzey alanı üç katına çıkmış, basınç da üçte bir oranında azalması gerekir. Yani basınç değişmiyor burada da. Üçünde de basıncın aynı olması gerekir. Şimdi bir de formül üzerinden gidelim. Burada bize hiç değer vermemiş ama kendimiz değerler verebiliriz. Bu cismin ağırlığı altı olsun o zaman. üç ve ikinin katı altı. Bunlar da altı olduğuna göre toplam ağırlık on iki, altı, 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 toplam ağırlık on sekiz. Burada toplam ağırlığımız altı idi. Şimdi bir de temas eden yüzey alanlarına bakalım. Özdeş cisimler temas eden yüzeyler aynı demiştik. altı, on iki ve on sekizi bölen bir değer verelim. iki rahatlıkla bu işi görür. Temas eden yüzey alanımız bunun iki ise bunun iki, iki ne olacaktır? Toplam dört, iki, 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 toplam altı. Basınç eşittir. Toplam ağırlık altı. Temas eden yüzey alanı iki. altı bölü ikiden üç P. Birinci cismin uyguladığı basınç. İkinci cismin toplam ağırlığı on iki. Temas eden yüzey alanı dört. on iki bölü dörtten üç P olacaktır. Toplam ağırlığımız üçüncü şekilde on sekiz. Temas eden yüzey alanı altı.
on sekiz bölü altıdan üç P olacaktır. Gördüğünüz gibi üç cisminde uyguladığı basınç üç P, üç P, üç P, üçü de birbirine eşit. Özdeş küplerden oluşturan sistemlerin basınçlarını sıralayınız. Hemen yorumlayarak çözmeye çalışalım. üç küp var, üç küp var, üç küp var ve bunlar özdeş. O zaman toplam ağırlığımız üçünde de birbirine eşit. Nereye bakacağız o zaman? Temas eden yüzey alanına bakacağız hemen. bir birim, iki birim, üç birim. Ağırlıklar eşitse basıncı etkileyecek olan tek şey temas eden yüzey alanı. Temas eden yüzey alanı artarsa basınç azalıyordu. Birinci şeklimizin temas eden yüzey alanı bir birim. İkinci şeklimizin temas eden yüzey alanı iki katına çıkmış. Doğal olarak basınç yarı yarıya düşmesi gerekir. O zaman birinci cismin basıncı ikinciden büyük olacaktır. Burada iki birim, burada ise üç birim temas eden yüzey alanı var. Temas eden yüzey alanı artmış. Yani basınç azalmış olması gerekir. O zaman üçün basıncı da ikiden az olacaktır. Bir de formül üzerinden gidelim. Değerler vererek çözmeye çalışalım. Değer verelim. üç kutumuz var. Her birine ağırlığına altı dersek on sekiz toplam ağırlığımız. on sekiz de bunun, on sekiz de bunun ağırlığı. Temas eden yüzey alanı on sekizi bölen bir değer olması gerekir. Birlikte deneyelim bir. Hem siz de sorularda çözerken nasıl uygulayacağınızı görün. iki verelim mesela hemen. on sekiz ikiye bölünür çünkü. Buraya geldiğimizde ise dört olacak ve on sekiz dörde tam bölünmez. O yüzden on sekizi bölen değerler olması gerekiyor vereceğiniz değerler. on sekizi bölen mesela üç verseydik on sekiz üçe bölünür. Burası altı olacak, bölünür. Burası dokuz olacak, bölünür. Evet, üç değeri daha uygun. Siz de bu şekilde deneyerek uygun rakamları bulabilirsiniz. Evet, toplam ağırlığımız on sekiz, temas eden yüzey alanımız üç. on sekiz bölü üçten buradaki basıncımız altı. on sekiz bölü altıdan buradaki basıncımız üç. on sekiz bölü dokuzdan buradaki basıncımız iki olacak. Gördüğünüz gibi birin basıncı ikiden, ikinin basıncı da üçten büyük oluyor. İçi su dolu kova ters çevrilirse zemine yaptığı basınç nasıl değişir? Kovayı ters çevirdiğimiz zaman ağırlığımız değişmeyecek. Bakın dikkat ederseniz soruları çözerken ağırlık ve temas eden yüzey alanı düşünmeye çalışıyorum. Karmaşık sorularda da bunu yapın. Kafanızı karıştırmasına sorulara müsaade etmeyin. Ters çevirdiğim zaman temas eden yüzey alanım ise değişecek. Doğal olarak basıncımız da değişecek. Hemen yorumlayalım. Birinci şekildeki durumu bu. İkinci şekil durumu ise bu. Birinci şekildeki ağırlıkla ikinci şekildeki ağırlığımız aynı. Temas eden yüzey alanımız ise yarı yarıya düşüyor. Temas eden yüzey alanı azalırsa basınç artardı. Yarı yarıya düştüğüne göre basınç iki katına çıkması gerekir. Buradaki basıncımız P ise buradaki basıncımızın ise iki P olması gerekir. Şimdi isterseniz bir değer vererek işlemle yapalım. bir ve iki rakamları var. Temas eden yüzeyler bunlar. Hemen buraya bir, buraya iki diyebiliriz. iki, bir. Cismimizin ağırlığı ise iki ve bire bölünebilen bir değer olsun. yirmi diyelim hemen. Cismimizin ağırlığı da yirmi.
Toplam ağırlığımız yirmi, temas eden yüzey alanımız iki, yirmi bölü ikiden basıncımız ne olacak? on olacak. Toplam ağırlığımız yirmi, temas eden yüzey alanımız bir, yirmi bölü birden yirmi olacak. Evet, birinci durumda basıncımız on, ikinci durumda basıncımız yirmi çıktı. Tam iki katı. Yani basıncımız iki kat artar. Şekildeki homojen cisim ortadan ikiye ayrılırsa ayrılan parçaların basıncı ile ilgili ne söylenebilir? Bir cismimiz var. Bu cisim homojen, yani her tarafında eşit ağırlık var. Tam ortadan ikiye bölersek, kesersek, bunu iki parçaya ayırırsak şu andaki basınç, ayrılan parçaların basıncı nasıl değişir diye bize soruyor. Yorumlayalım beraber. Burada cismimizin bir ağırlığı var. Bir de temas eden yüzey alanı var. Ortadan ikiye böldüğümüz zaman ağırlık yarı yarıya düşer mi? Düşer. Ağırlık yarı yarıya düştüğüne göre basınç da ağırlıkla doğru orantılı olduğuna göre basıncımız yarı yarıya azalması gerekir. Temas eden yüzey alanına bakalım. Temas eden yüzey alanı da yarı yarıya düşüyor. Ama temas eden yüzey alanı basınç doğru değil, ters orantılı. Temas eden yüzey alanı yarı yarıya düştüğüne göre basınç da iki katına çıkması gerekir. Ağırlıktan dolayı basınç yarı yarıya düşüyor. Temas eden yüzey alanından dolayı iki katına çıkıyor. Birbirini nötrleyecek ve basınç buradakiyle aynı olacaktır. Yani burada basıncımız P ise burada da P olacaktır. Diğer parçada da aynı durum söz konusu olduğuna göre yine basıncımız P olacaktır. Yani cismin ilk halinde basıncı P, ikiye ayrıldığında da her bir parçanın basıncı önceki haline eşit değişmez. Şimdi isterseniz de değer vererek çözmeye çalışalım soruyu. Evet, cismimizin ağırlığı yirmi olsun. Temas eden yüzey alanı da dört olsun. Birinci durumda yirmi bölü dörtten basıncımız beş olacaktır. İkinci duruma bakalım. Cisim ortadan ikiye ayrıldı. O zaman her bir parçanın ağırlığı on, on olacaktır. Temas eden yüzey alanımız dörttü. Ortadan ikiye ayrıldığında da temas eden alanımız yarı yarıya azalacak. iki, iki olacaktır. Burada basınç toplam ağırlığımız on. Temas eden yüzey alanı ikiden beş olacaktır. Burada yine on bölü ikiden basıncımız beş olacaktır. Cismimizin ilk durumda basıncı beşti. Parçalara ayırdığımızda da her bir parçanın basıncı beş, yani değişmedi, basıncımız aynı kaldı. Evet, bu sorumuz katıların kuvveti ilettiği, basıncı iletmediği ile ilgili bir örnek. Birinci çekişle vurulduğunda tahtada oluşan basıncın aynısını ikinci çekişle de oluşturmak isteyen kişi kaç F'lik bir kuvvet uygulamalıdır? Birinci şekilde çekişle vuruluyor ve tahtada bir basınç oluşuyor. Aynı basıncı burada oluşturmak istiyor. Birinci durumdaki basıncı hesaplayalım. Uygulanan kuvvet sekiz F.
Temas eden yüzey alanı. Şimdi dört S mi alacağız, iki S mi? Bize soruda tahtada oluşan basıncı sorduğuna göre tahtaya temas eden yüzey alanını alacağız. Zaten sekiz F'lik kuvvetimiz aynen çivide iletilecek. Çünkü katılar kuvveti iletir. Temas eden yüzey alanımız o zaman iki S olarak alacağız. sekiz bölü iki dört F bölü S yani dört P diyebiliriz buradaki basınca. Şimdi ikinci şekilde de aynı basıncı istiyor bizden. Yani burada oluşan basıncın dört P olmasını istiyor. dört P olabilmesi için temas eden yüzey alanı burada S olduğuna göre dört P'yi oluşturabilmek için dört F'lik bir kuvvete ihtiyacımız var. Ki burada da basıncımız dört P olsun. Şurada gelen kuvvetin dört F olması gerekiyor. Katılar kuvveti ilettiğine göre burada uygulamamız gereken kuvvette dört F olması gerekir. Katılar kuvveti iletir, basıncı iletmez, unutmuyoruz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorular. Bakalım hemen soruya. Bir öğrenci tabloda verilen malzemeleri kullanarak yaptığı deneyde cisimlerin bulundukları zemine uyguladıkları basıncın zemine uyguladıkları dik kuvvetin büyüklüğüne bağlı olup olmadığını araştıracaktır. Deneyde kullanılan malzemeleri vermiş. Öğrenci verilen malzemelerle iki düzenek hazırlayıp karşılaştıracaktır. Düzeneklerden birincisi aşağıda verilmiştir. Birinci düzeneğimiz bu. Buna göre öğrencinin araştırmada kullanacağı ikinci düzenek aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Evet, tipik bir bağımlı bağımsız değişken sorusu. Bununla ilgili videomuzu şurada çıkacak olan linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Videoyu izledikten sonra soruyu çok daha rahat çözeceksinizdir. Hemen bakalım. Evet, soruyu çözerken yaklaşımımız şöyle olmalı. Katı basıncı sorusu bu. Zemine uygulanan dik kuvvete bağlı olup olmadığını araştırmamızı istiyor. Dik kuvvete bağlı olup olmadığını araştıracağımıza göre merak ettiğimiz şey zeminde olan basıncın dik kuvvetin büyüklüğüne bağlı olup olmadığı. Dik kuvvetin büyüklüğüne bağlı mı değil mi? Buna bakıyoruz. O zaman bizim bağımsız değişkenimiz dik kuvvet olacak. Dik kuvvetin farklı olması gerekiyor. Diğer her şeyin aynı olması gerekiyor. Bir deney düzeneğimiz var burada. Birinci şekli vermiş. Şimdi birinci şekle bakalım. Sünger var, bir tane demir blok var. İkinci şekilde her şeyin aynı, sadece dik kuvvetin farklı olması gerekiyor. Bakalım birinci şekle. Burada temas eden yüzeyler de farklı. Sadece bir demir blok temas ediyor. Burada bir demir bloğun yanı sıra bir de dikdörtgenler prizması şeklinde tuğla var. Temas eden yüzey alanları da farklı. Bunu test edemeyiz. Tek farklı olan şeyin dik kuvvet olması gerekiyordu. Burada yine temas eden yüzey alanları farklı. Burada temas eden yüzey alanı yine farklı. Bu şekilde ise temas eden yüzey alanı ile ilk şekildeki temas eden yüzey alanı birbirinin aynısı. Yani bu kontrol değişkenimiz. Sünger de aynı.
Tek farklı olan şey yüzeye uygulanan dik kuvvet. Çünkü burada bir tane demir bloğun ağırlığı var. Burada demir blok ve tuğlanın ağırlığı birlikte. Yani ağırlık artmış. O zaman biz yüzeye uygulanan dik kuvvetin basınca ne gibi etkisi olduğunu süngerdeki batma miktarına bakarak karar verebiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular ve bu kuvvetin etkisiyle basınç oluşur. Katıların bulundukları yüzeye uyguladıkları basıncın büyüklüğü, uyguladıkları kuvvet ile doğru, temas ettikleri yüzey alanı ile ters orantılıdır. Günlük hayatta bazı durumlarda basıncın az olması istenir. Yumuşak, ıslak zeminli bir arazide yük taşımak için kullanılan şekildeki birinci kamyon yerine teker sayısı dışında tüm özellikleri aynı olan ikinci kamyon tercih edilir. Bu tercih ile aynı gerekçeye sahip olan uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sorumuza bir bakalım. Yine bir deney düzeni var, iki farklı örnek var ve bağımlı bağımsız değişken üzerinden gidiyor aslında soru. İki deney arasındaki tek farklı şey teker sayısı. Teker sayısı neyi etkileyecek? Basıncı. Her şey aynı, tek farklı olan şey temas eden yüzey alanı. Temas eden yüzey alanı arttığına göre basınç ne olmuş? Azalmış. Çünkü temas eden yüzey alanıyla basınç ters orantılı. Bu tercih ile aynı gerekçeye sahip olan uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda temas eden yüzey alanı arttırarak basınç azaltılmış, benzer bir örnek bulmamız lazım. İnce dokulu kumaştan elbise dikerken ince uçlu iğne kullanılması gerekir. İnce uçlu iğne kullanırsak temas eden yüzey alanı azaltılmış olur, basınç artar. Islak kum üzerinde duran boş kovanın içine su dolduruldukça kuma gömülmesi. Burada ne var? Temas eden yüzey alanıyla ilgili hiçbir işlem yok. Sadece ağırlık arttırılıyor ve basınç burada da artar. Bizim tek aramamız gereken şey basıncın artması ya da azalması değil. Ama ilk etapta bakacağımız şey azalması. Azalıyorsa azalma sebebi de ne olması gerekiyor? Temas eden yüzey alanının artması. Karlı bir yolda kar ayakkabısıyla daha rahat yürünmesi. Kar ayakkabısını biliyorsunuz temas eden yüzey alanı arttırarak karda oluşan basınç azaltılmaya çalışılır. Evet, basınçta azalma var ve temas eden yüzey alanı arttırarak azalma var. Yukarıdaki örneğe birebir uyuyor. Son şıkka yine de bakalım. Bıçağın daha iyi kesmesi için keskin tarafının bilenmesi. Keskin tarafı bilersek temas eden yüzeyi azaltmış ve basıncı arttırmış oluruz. Yukarıdaki örneğe uygun değil. Katı maddeler bulundukları yüzeye uyguladıkları kuvvetin etkisiyle basınç oluşturur. İşaret parmağı, baş parmağı ve arada bir raptiye var. Bir raptiyeyi şekilde görüldüğü gibi baş parmağımız ile işaret parmağımız arasına yerleştirip yavaşça sıktığımızda raptiyenin sivri ucunun değdiği işaret parmağımızda acı duyarız. Ancak baş parmağımızda acı hissetmeyiz. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? İki parmak arasında raptiye var. Baş parmak tarafındaki temas eden yüzey alanı fazla. Bu taraftaki temas eden yüzey alanı ise az.
Doğal olarak temas eden yüzey alanı azaldıkça basınç artar. Katılar kuvvet iletir. Her iki tarafta da eşit miktarda kuvvet olacak ama temas eden yüzey alanlardan dolayı basınç farklı olacaktır. Temas eden yüzey alanı az olduğu için basınç burada fazla, burada ise daha az olacaktır. Bu durumda burada basıncımız az, burada ise basıncımız fazla olacaktır diğerine göre. Evet, raptiyenin baş parmağımıza temas eden yüzeyinin işaret parmağımızla temas eden yüzeyinden büyük olması. Evet, baş parmağımızla temas yüzeyi daha fazla. Cevabımız bu olacaktır. Diğer şıklara yine bakalım. Raptiyenin işaret ve baş parmağımıza uyguladığı kuvvetlerin yönlerinin farklı olması. Kuvvetin yönüyle ilgili bir işimiz yok. Baş parmağımızın işaret parmağımıza göre acıya daha duyarlı olması. Acıya duyarlılıkla da bir işimiz yok. Kaldı ki öyle bir durumda söz konusu değil. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, iki farklı kutumuz var. K kutusu ve L kutusu. Biri kağıt atık için, diğeri de cam atık için. İkisi de elli kilogramlık atık alabiliyor. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye bir kuvvet uygulayarak basınç oluşturur. Doğru. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü yüzeye uyguladıkları kuvvet ile doğru orantılı. Evet. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü kuvvet uyguladıkları yüzeyin alanı ile ters orantılıdır. Evet, soruları çözerken zaten hep bu mantık üzerinden gitmemiz gerektiğini söylemiştim. Bu bilgiyi vermiş bize soruda. Park bekçisi parkta gezerken toprak zemin üzerinde duran aynı boydaki geri dönüşüm kutularının tamamen dolmuş olduğunu ve L kutusunun zemine biraz batmış olduğunu fark etti. İkisi de tamamen dolu. L kutusu K kutusuna göre zemine biraz daha batmış. Buna göre işlemlerden hangileri yapılmış olsaydı L kutusunun toprağa batması engellenebilirdi. Şimdi L kutusunun toprağa batmasının sebebi basınç. Batmasını engellemek için ne yapmamız lazım? Basıncı azaltmamız lazım. Bu üç şıkta bakacağımız şey basıncı azaltmaya yönelik bir çalışma olup olmadı. L kutusunu yere temas eden yüzeyi daha büyük olan başka bir kutuyla değiştirmek. Temas yüzeyini arttırırsak basınç azalacağına göre evet uygundur. L kutusunun içindeki atım miktarını azaltırsak ağırlık azalacağı için basınç da azalacaktır. Uygundur. L kutusunun boyu K kutusundan daha uzun olan başka bir kutu ile değiştirmek. Boyu daha uzun olan bir kutu kullandığımız zaman temas eden yüzey alanı ile ilgili bir değişim yok. Basınç etkileyen faktörlerden biri bu. İkinci faktör ağırlıkla ilgili. İçindeki ağırlık değişmiyor. Sadece kutunun boyu uzuyor. Kaldı ki kutunun boyunun uzamasından dolayı belki kutu ağırlığı da artacak, basınç daha da artacaktır. Bu uygun bir örnek olmayacak. Bu durumda bir ve iki doğru cevabımız olacaktır. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye bir kuvvet uygular ve basınç oluşturur. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü yüzeye uyguladıkları kuvvet ile doğru orantılıdır. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü kuvvet uyguladıkları yüzeyin alanı ile ters orantılıdır. Soruları çözerken zaten dikkat etmemiz gereken şey buydu. Burada vermiş bize.
Özdeş tuğlalar kullanılarak yapılan bir deneyde tuğla sayısı ve temas yüzeyleri değiştirilerek oluşturulan K, L ve M cisimlerinin yere uyguladıkları basınçların büyüklükleri aşağıda grafikte gösterilmiş. üç farklı durum var. üç farklı basınç var. Buna göre bu cisimlerin yer üzerinde duruş biçimleri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi grafik ve şıkları karşılaştırarak çözmeye çalışalım. A şıkkından başlayalım. K'nın basıncı L'den daha fazla. Bakalım özdeş tuğlalar olduğuna göre temas eden yüzey alanı azaldığına göre basınç L'de daha az olması gerekir. K ve L'yi kıyasladığımızda evet doğru. K ile M'ye bakalım. Burada temas eden yüzeylerimiz aynı. Tek farklı olan şey ağırlığımız. M'nin ağırlığı K'dan daha fazla olduğuna göre M'nin basıncı K'dan fazla olacaktır. Evet, sorumuzun doğru cevabı A şıkkında direkt karşımıza çıktı zaten. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular. Birim yüzeye etki eden bu kuvvete basınç denir. Katıların basıncı uyguladıkları kuvvete ve yere temas eden yüzeylerine bağlı olarak değişir. Soruları çözerken buna dikkat ediyoruz. Taban alanları birbirine eşit olan düzgün şekilli K, L, M ve N cisimleri aşağıdaki gibi üst üste konmuştur. Cisim çiftlerinin yere uyguladığı basınçların büyüklükleri grafikte gösterilmiştir. Buna göre cisimlerin ağırlıklarının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi dört şekilde baktığımızda temas eden yüzey alanlarının aynı olduğunu göreceğiz. Çünkü taban alanları eşit olan dediğine göre hepsinin taban alanı birbirine aynı, yani temas eden yüzeyler aynı. O zaman basıncı etkileyen şey ne burada? Ağırlık olacak. Bunun üzerinden gidersek soruyu rahatlıkla çözeriz. En fazla basınç nerede var grafiğe göre? dörtte var. O zaman en fazla ağırlık burada olması gerekiyor. Bu durumda L ve K ile benzer olan kutuları kıyaslayabiliriz. Şimdi üç ve dördüncü şekle baktığımızda L'ler aynı, farklı olan K ile M. Basınç burada daha fazlaysa demek ki K'nın ağırlığı M'den büyük. Benzer bir durum burada da var. Demek ki K'nın ağırlığı N'den büyük. Grafiğe göre ikinci ve üçüncü durumdaki basınçları kıyasladığımızda ikincinin basıncı üçüncüden fazla. İkinci şekilde üçüncü şekilde L'ler benzer. Basınç burada daha fazlaysa demek ki N'nin ağırlığı M'den büyük. Buraya bakalım. N'ler özdeş, K ile L farklı. Grafiğe göre ikincinin basıncı daha fazla. Demek ki L'nin ağırlığı K'dan büyük. Şimdi K, M ve N'den büyüktü. L ise K'dan büyük. Demek ki en büyük ağırlık L'nin, sonra K'nın. Şuraya baktığımızda da N'nin M'den büyük olduğunu görüyoruz.
Sıralama bu şekilde olacaktır. L büyük K, sonra R, sonra M. L, K, N, M sıralaması olması gerekiyor. Doğru cevabımız B. Bir sonraki örneğimize geçelim. Hanoi Kuleleri oyunu, kule içine geçirilmiş disklerin yine aynı şekilde başka bir kuleye taşınmasına dayanan bir oyundur. Bu oyunda aynı maddeden yapılmış farklı büyüklükte diskler kullanılır. Her hamlede sadece bir disk yerinden oynatılabilir. Büyük disk küçük disk üzerine gelemez. Alınan disk herhangi bir kuleye konulmak zorundadır. Birinci kuledeki diskleri yedi hamleyle üçüncü kuleye taşıyan bir öğrenci ilk hamleyi aşağıdaki gibi yapmıştır. Hamlelere göre disklerin ikinci kulenin tabana uyguladığı basıncı gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Birinci kuledeki diskleri yedi hamleyle üçüncü kuleye taşımamız gerekiyor. Buradan alacağız, üçüncü kuleye aktaracağız. Ama bazı kurallar var gördüğünüz gibi. İlk hamlesini yapmış. Birinci hamle bu. Şimdi buradan alacağımız disk sarı olacak. Üçün üzerine getirip koysak küçüğün üzerine büyük konmuyor. O zaman mecburen sarıyı buraya koyacağız. Sarı diskimizi buraya getirdik. Bu bizim ikinci hamlemiz. Yani şöyle yapalım. İkinci kulenin tabanına uygulanan basıncı sorduğuna göre birinci hamlemizde hiçbir şey yok. İkinci hamlemizde ne var? Sadece sarı bir diskimiz var. Şimdi gelelim üçüncü hamleye. Pembeyi alıp bunun üzerine koyamayız. Bunun da üzerine koyamayız. Çünkü büyük küçüklerin üzerine gelmiyordu. O zaman mecburen yer açmamız gerekiyor. Bu durumda mantıklı olan şu moru sarının üzerine getirmek olacak. Moru getirdik, sarının üzerine koyduk. Üçüncü durumumuzda ne oldu? Sarı üzerinde mor disk oldu. Burada diskimiz kalmadı tabi. Şimdi pembeyi rahatlıkla en tabana üçüncü kuleye yerleştirebiliriz. Pembeyi aldık, buraya getirdik. İlk, ilk diskimiz bu oldu. Dördüncü hamlede değişen bir şeyimiz yok. Tabanda sarı, hemen onun üzerinde mor bir kutumuz duruyor. Gelelim beşinci hamleye. Beşinci hamlede şimdi sarıyı buraya koymamız gerekiyor ama getiremeyiz. Çünkü üstünde mor var. O zaman bu moru şurası boşaldığı için getirip şuraya bir atalım. Beşinci hamlede o zaman durumumuz ne oldu? Tabanda sadece sarı kaldı.
Şimdi gelelim altıncı hamleye. altıncı hamlede tabanda sadece sarı burada kaldığına göre hemen getirip pembenin üzerine koyabiliriz. Getirip pembenin üzerine sarıyı koyalım. O zaman altıncı durumda hiçbir diskimiz yok. altıyı boş geçeceğiz. Son hamle, artık pembenin üzerine sarıyı getirdik. Buradaki moru da getirip üzerine koyarsak bu işi tamamlamış oluruz. O zaman yedinci durumda da ikinci kulemizde hiç disk olmadığına göre basınç olmayacak. Şimdi bu durumda birde basınç olmayacak, altıda basınç olmayacak, yedide basınç olmayacak. Bunları öncelikle bir arayalım. birde yok, altıda yok, yedide yok. Bu olabilir. Şunları kıyaslamak gerekiyor tabii ki. birde yok, dörtte yok demiş olmaz. birde yok, beşte yok demiş olmaz. üçte yok, birde yok, yedide yok. Bu da olmaz. Kıyaslama bile gerek kalmadı. Doğru cevabımız Adana. Kıyaslayacak olursak da ikide bir sadece sarı var. beşte bir sadece sarı var. O zaman iki ile beşin basıncı birbirine eşit. Evet, eşit. üç ve dördün basıncı da birbirine eşit olacak. Aynı diskler var çünkü eşit. üç ve dörtte daha fazla ağırlık olduğuna göre üç ve dördün basıncı daha fazla olacaktır. Bunlar da doğru. Evet, örnek soru çözümlerimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Soruları çözerken başta söylediğim üç maddeyi unutmuyorsunuz. Dikkat ederseniz sorular bunun üzerinden gidiyor. Sorunun uzun olması, karmaşık olması, grafik, şekil, bunlar sizi aldatmasın. üç önemli şeye dikkat ediyorsunuz. Bu üç önemli şeyi düşünerek sorunun sizin kafanızı karıştırmasına müsaade etmezseniz rahatlıkla çözeceğinize inanıyorum. Hepinize başarılar dilerim.